Her ne yaşanırsa yaşansın sizlerin şu anda geçim zorluğu yaşadığınızı görmezden gelemeyiz.
Dolar kurundaki artış araç sahiplerine zam olarak geri döndü. Benzinin litresine bir lira yetmiş kuruş zam geldi. Litre fiyatı uzun bir aradan sonra yeniden motorini geçti. yirmi iki lira seksen iki kuruş oldu. Petrol fiyatlarındaki dalgalanma ve Türk lirasının dolar karşısında yaşadığı değer kaybı zam olarak yansımaya devam ediyor. O dalgalanmadan ilk olarak da akaryakıt fiyatları etkileniyor. Takvimler on altı Mayıs'tan on yedi Mayıs'a döndüğü anda benzinin litresi sessiz sedasız bir lira yetmiş kuruş zamlandı. İstanbul'da litresi ortalama yirmi iki lira seksen iki kuruşa çıktı. Zam büyük olunca depodaki yansıması da büyük oldu. elli beş litre depoya sahip ortalama bir aracın deposu düne göre doksan üç buçuk lira daha pahalıya doluyor artık. Uzunca bir süredir motorinin litresi benzinden daha pahalıydı. Gelen büyük zamla benzin yeniden motorini solladı. Motorinin litresi İstanbul'da ortalama yirmi iki lira üç kuruştan satılıyor. Aradaki fark yaklaşık seksen kuruş oldu. otuz bir Aralık iki bin yirmi bir'de benzinin litresi İstanbul'da on iki lira yirmi dokuz kuruştu. O günden bu yana, yani yılbaşından bu yana yüzde seksen beş zamlandı benzin. yirmi üç lira sınırına dayandı. Benzin yılbaşından bu yana yüzde seksen beş zamlandı ancak geçen seneyle kıyaslandığında zamların büyüklüğü ortaya çıkıyor. Geçtiğimiz yıl bugün, yani on yedi Mayıs iki bin yirmi bir'de benzinin litresi yedi lira yedi kuruştu. Bir yılda benzin yüzde iki yüz yirmi iki zamlandı.